Bülent Arınç'la Taksim Dayanışma'nın görüştüğü ortama dönelim. Erdoğan yok yurt dışında. Bülent Arınç olabildiğince esneterek şartları uzlaşma niyetini ortaya koyarak oturuyor. Hemen bir iki gün öncesinde Abdullah Gül zaten çıkmış, mesajı aldık demiş. Yani Cumhurbaşkanlığı mevzisinde, yani o derecede biz hatalarımızı gözden geçireceğiz irade beyanında bulunulmuş. Ama Bülent Arınç'a götürülen talepler son derece biz seninle aslında uzlaşmayacağız. Hatta biz seninle, oy verenlerle de birlikte yaşamak istemiyoruz.
Peki Nihal, ben senin sözlerinden aslında krizin devam edeceğini anlıyorum.
Biz bir kimlik inşa etmek istiyoruz. Biz bir kimlik inşa etmek istiyoruz olarak çıktı ya.
Kimse öyle bir şey demiyor. Aksine yapmayın. Bakın bu çok tehlikeli bir dil.
Yani hayır, bakın yerine, hayır tehlikeli falan değil.
Aksine Taksim dayanışması Gezi Parkı'ndaki bakın.
Ben başkalarınınki tehlikeli değil, analiz oluyor. Benimki niye tehlikeli oluyor?
Gezi Parkı'ndaki, şimdi az önce arkadaşlarımız bir tanıtım koydular.
Barış. Yerine getirilemeyeceğini, şu cümlemi söyleyeyim.
Çok özür dilerim, teaser. Gezi Parkı o değil mesela.
Bak belki itiraz etmeyeceksin bu cümleyi söyleyince.
Hı hı.
Marcaro farkı çok iyi anlatıyordu.
Yerine getirilmesi mümkün olmayan, yerine getirilmesi mümkün olmayan taleplerle gidildiğinde bu aslında bir kimlik inşası beyanıdır.
Oraya AVM yapılmasın demenin mesela neyi var?
Sadece o değil, Allah aşkına yapma. Şu yapı, AVM yapılmayacağı söylenmişti o safhada.
Bir Ankara'ya bir şey var ama.
Gezi Parkı, Gezi Parkı, Gezi Parkı direnişi, Gezi Parkı
AVM olmayacak denilmişti. Bu bir geri adımdır. Bu hiç görülmeden
Benim anlayamadığım bir şey var.
eylemi, Gezi Parkı protestosu tam
üçüncü köprü yapılmasın, üçüncü havaalanı
Bir Ankara'ya gideyim çıkalım. Hiç konuşmadık.
da şunu
yapılmasın,
Ama yani çok
söyleyeyim de.
Kanal İstanbul
Konuştu Metin.
insaf bir öyle farklı bir değerlendirme var
yapılmasın. Bu yani,
Yapılmasın diyebilir
ki.
hayır yani bu yani iktidara benim taleplerimi kabul etme.
insanlar. Ben karşıyım. Üçüncü köprü. Hayır, üçüncü köprüye ben karşıyım.
Ben bir kimlik olarak çıkmak istiyorum.
Karşıyım, evet.
Tamam.
Yani sınırsız iktidar ve icraat gücünü elde etmiş bir
Üçüncü köprüye karşıyım çünkü 600-700 bin ağaç kesilecek.
Barış
Tamam, o
yönetim.
Bey yapıldığı zaman üzerinden
başka bir konu yani.
Tek başına lider öne çıkıyor
geçmezsiniz canım. Olur biter.
Canım Allah Allah.
ve her
Fırında
Yani ben sizi dinlerken güzel oluyor da neden acaba sözlerimi
istediğim benim dediğim gibi olacak diyor.
ama tehlikeli bir dil
bitirmeme izin verilmiyor?
Yani
kullanıyorsunuz. İnsanlar bir arada
Yani hiç
bunlar
yaşamak istemiyor
tehlikeli bir dil
demokrasi içinde
diyorsunuz.
ben bu eğilimi gördüm diyorum.
oluyor, hak oluyor.
Aksine
Bu
İnsanların
insanlar bir arada
eğilimi gördüm
farklı bir şey istemesi suç
yaşamak için, bakın
diyorum ben.
oluyor ya.
aksine, özür dilerim Şükran abla, aksine insanlar
İnsanlar evet Tayyip istifa sloganının altında bir arada yaşamayı tercih eden insanlar Tayyip Erdoğan'a oy veren insanlar olarak ayrıştırıldı.
bir arada yaşamak istedikleri için Gezi Parkı'ndalar. Bunu AKP bir
Kim
Bunun
algılasa sorun bitecek.
ayrıştırdı? Erdoğan'ın kendisi ayrıştırdı bunu.
ayrıştırılmasında bunların da payı var.
İkincisi, kimse Tahrir Meydanı'nda
Kitleleri herhalde siz orada başka şeyleri çok iyi duyuyorsunuz da o tepkileri hiç
Ben de söz istiyorum.
Tabii duyuyorum.
duymuyorsunuz.
Tamam hocam da bir
Ne
Tabii
Metin Bey'e gideyim
hikmetse.
duyuyorum ve çok hak veriyorum.
Ankara'ya. Peki
Çünkü
Tahrir
Nihal bitirsin
tamamen
tartışmasını açan da
söz.
diktatöryal usluba geçmiş bir iktidar ve lider söz konusu. Bütün uygulamalarında ben isterim yaparım, bana karşı demokrasinin hiçbir çarkı işlemez diyor.
Tamam, bu dile karşı mücadele, bu dile karşı mücadele ne kadar demokratikse, bu dile karşı mücadele ne kadar demokratikse 14.
Buna insanların isyan etmesi kadar doğal, demokratik bir hak olabilir mi?
gününe geldiğimiz şartlarda Taksim Meydanı'nda kızıl bayrakların dalgalandırıldığı kendi otonomi, ambulans denetlemeleri.
Ya insaf edin. Hiçbir şey işlemiyor. Ne hukuk devleti düzeni, ne kurumlar, ne belediye çalışması, ne meclisler, hiçbir şey işlemiyor.
Bakın ben Gezi'den ayırıyorum. Yine de her şeye rağmen Gezi'den ayırıyorum.
Gezi'yi Tahrir'e benzeten, Gezi'yi
Ve pazar günkü Erdoğan'ın konuşmalarını unutmayın 5 tane mitinginde.
Fakat o meydanın hali ne?
Dehşetli bir terör estiriyor. Sıkıysa bana karşı çıkın diyor.
Allah Allah. Bu işi hiç öyle görmüyorduk.
Öncelikle de kendi parti kadrolarına söylüyor ve hemen herkes sus pus oldu ondan
Nasıl siz görüyorsunuz?
Peki
Vallahi kimse öyle görmüyor.
sonra.
izninizle.
Yapmayın ya, yani böyle bir şey.
Hiç öyle bir şey yok.
Evet.
Erdoğan bunun yerel ve küresel bir tarafı da olduğunu görüyor ve o ayaklara, o güç temerküzü
tamam bozsun oyunu, bozsun oyunu
Görmek Oyunu bozmak
ettiği Kendisine
Tamam, bozacak oyunu, merak etme.
başka ama demokratik olmamak
Kendisine Bozacak oyunu, merak etmeyin.
İlk günden beri söylüyorum.
başka.
karşı güç temerküzü
Niye?
Arkasından da geliyor polis gücü, benim anlattığım
oluşturmuş taraflara karşı da bunu
Bir cümle
sahneler yaşanıyor.
söylüyor.
katkıda bulunuyor
Ya insaf edin ya.
Bir saniye, sesler o kadar çok karışıyor ki gerçekten.
Nihal Hanım'a.
Bir cümle alayım hocam.
Nihal Hanım'a
Yani
Dehşet bir diktatöryel gidişi nasıl görmüyorsunuz ya?
hayır yani ya biz
Suç işleniyor.
Nihal Hanım.
büyük bir
Demokrasi suçu,
Allah Allah, itirazınız
toplumun büyük bir kısmı
insan hakları suçu
varsa gidersiniz
niye görmüyor?
işleniyor.
sandıkta cevabını verirsiniz.
Tabii. Yok, sandık değil demokrasi.
Toplumun büyük bir kısmı böyle düşünmüyor.
Tamam, öyle
Demokrasi hepsi birden.
Niye siz buna saygı duymuyorsunuz?
değilse darbe, ama darbeler yapılırken sesiniz çıkmıyordu.
Hayır. Ne münasebet. Kim demiş çıkmıyordu diye.
28 Şubat'ta sesiniz çıkmadı.
Ben sağın sesinin...
27 Nisan'da sesiniz çıkmadı.
Hayır, hayır
Sayın hocam
Bir şey
efendim.
şu an...
söyleyebilir miyim?
Sesi çıkmayanlar asas
Yani ben
Ya.
İslamcılardı. Bizim sesimiz hep çıktı.
insanların Erdoğan'ı diktatör bulmama
Kimin sesinin çıktığını
12
hakkı yok mu
biliyoruz biz.
Mart'ta da 12 Eylül'de de çıktı.
kardeşim ya? Bunu söyleyince niye tehlikeli bir dil kullanmış oluyoruz?
Hocam bir cümle alayım.
İnsanların bir kısmı da Erdoğan diktatör bulmuyor.
Bir Ankara'ya gideyim. Metin Bey geleceğim inşallah size.
Bu kadar basit. Niye bunu kabullenmekte zorlanıyorsunuz?
Bulmamak ayrı bir şey. Ben kurallarına göre demokrasinin katledilmesinden söz ediyorum her anlamda.
Peki. Şükran Hanım tamam.
Makro demokratik değişimleri yapmış bir iktidara siz bu suçlamayı yapıyorsanız ben
Vazgeçtim.
Demokratik değişimler neye göre?
sizi en hafifinden hafıza kaybı geçirmekle suçlarım.
Demokratik değişim değil. AKP şu anda
Yapmayın ya. Bir şablonla, tek şablonla konuşuyorsunuz.
Yani 30 yıllık savaşı bitiren bir iktidardan bahsediyoruz.
statükocu bir partidir.
Yaşamın her alanında baskı var.
Askeri vesayetin tasfiyesinden sıkıntı çektiyseniz onu bile
İnsanların gıkı çıkamıyor. Her yerde teslim alın.